Gaffur Bey, biraz mola verelim.
Olmaz Özlem Hanım. Müdür bey kızar. O kızları bize emanet etti. Hiç nefes aldırmayın dedi.
Canım nereden görecek?
Havayı koklar gene anlar o.
Ay hocam bayılacağım.
Keşke şampiyon olmasaydık. Bir de başımıza Balkan şampiyonası çıktı.
Onu da kazansak dünya şampiyonası çıkacak.
Tamam tamam, çok konuşmayın. Hadi koşuya devam.
Ay, alacağın olsun müdür bey. Bizi tatil diye kandırdı. Meğer kampa getirmiş bizi.
Bu işi halletmemiz lazım.
Şuraya dizilin çocuklar. Şöyle geçin. 1, 2, 3, 4. Eyvah, ikisi yok.
Hocam Zehra ile Gül geride kaldılar.
Geride mi kaldılar?
Evet hocam.
Ben ne yapacağım şimdi? Bu durumu müdür beye nasıl bildireceğim?
Kolay Gaffur Bey. Kızlar yoruldu dersiniz, olur biter.
Ama müdür bey çok kızacak bu duruma.
Ne var Gaffur Bey, programda bir aksama mı oldu?
Hayır müdür bey. Emirlerinizi aynen tatbik ettik.
Güzel.
10 kilometre engelli koşu yaptırdık.
Ya, bunlar hala ayakta durabiliyorlar.
Çok dayanıklılar müdür bey. İnat edip koştular. Yalnız ikisi kayboldu.
Çocukları çok merak ediyorum müdür bey.
Ziyanı yok. Eğitim zayiatı der geçeriz. Benim yasalarım kartal yasalarıdır.
Anlayamadım.
Bu ne demek oluyor müdür bey?
Anlatayım. Kartal bir kuluçkada 12 yavru çıkarır. Kimisi yuvadan düşer, kimileri birbirini yer. Sonuç olarak bir yaşar ama kartal olarak yaşar.
Ay ne mitolojik.
Hayır hanımefendi, bu olay biyolojik.
Ne kadar da orijinal.
Biraz da ideolojik.
Siz kimsiniz hanımefendi?
Arkeoloji master'ı öğrencisi Emel.
Öyle mi?
Evet, sizin güçlüler dünyası anlayışınıza bayıldım. Doğanın yasası bütün doğallığıyla hüküm sürmeli. Güçlüler yaşamalı. Doğada zayıflara yer yok. Bu mitolojide de böyledir.
Evet hanımefendi, benim felsefem de budur.
Demek doğanın yasasında zayıflara yer yok.
<laughs> Görürüz Emel Hanım, kim güçlü kim zayıf.
Yanlış biliyorsunuz Emel Hanım. Mitolojide zayıflara da yer vardır. Mesela güç tanrısı Aşil'e topuğundan ok işler.
Aa, niçin?
Çünkü anası onu kuvvet suyuna batırırken ayaklarından tutmuştur. Tuttuğu yere de su değmemiştir.
Ya, öyle mi? Bakın bunu bilmiyordum işte. İyi günler.
Senin zayıf tarafını da biz bulacağız.
Hadi çocuklar sallanmayın. Yarım saat sonra yemek.
Yemek yemesek olmaz mı hocam?
Yemek yememekten ne demek? Hepinizi tam takım isterim. Hadi marş marş!
Midem.
Ayaklarım.
Alacağın olsun müdür bey, tatile gidiyoruz diye kandırdın bizi.
Bu ne biçim tatil? Böyle tatil insanı eder katil.
Boşuna yorulmayın, burası tatil matil değil. Esir kampı burası, esir.
Kızlar, bu güçlü otoriteyi delmeliyiz.
Nasıl yani?
Bu baskıda mutlaka bir gedik açmalıyız çocuklar.
Buldum buldum.
Neyi buldun?
Ortadan Gaffur Bey'i çekeceğiz. Otoritede bir boşluk yaratacağız.
Nasıl olacak bu?
Gaffur Bey'i Emel Hanım'a aşık edeceğiz.
Nasıl aşık edeceğiz?
Çok kolay. Gaffur'un ağzından Emel Hanım'a mektuplar yazacağız. O mitoloji hastası kadına mitolojik mektuplar yazacağız. Hapı yutacak. Biz de biraz nefes alacağız.
Anladım. Hemen operasyona başlayalım.
Hadi kızlar, kağıt kalemi getirin. Yazımızı yazmaya başlayalım bakalım.